Kapasitesinin tamamı gerektiğinde yoğun bakım altyapısına sahip olan bu hastanemizi iki ay gibi kısa bir sürede tamamladık.
Profesör Doktor Feriha Öz Acil Durum Hastanesi hizmete açıldı.
Feriha Öz hocamıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum.
Hastanenin açılışını Başkan Recep Tayyip Erdoğan yaptı.
Hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Başkan Erdoğan açılış için Tarabya'da bulunan Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nden hastaneye helikopterle geldi. Erdoğan'a Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da eşlik etti.
Tek katlı bloklar halinde planlanan hastane depreme dayanıklı olarak inşa edildi. Profesör Doktor Feriha Öz'ün isminin verildiği Acil Durum Hastanesi bugün İstanbulluların hizmetine giriyor.
Başkan Erdoğan açılış töreninde yaptığı konuşmada sağlık alanında gelinen noktayı anlattı, Türkiye'nin hedefini açıkladı.
Bakın Amerika bile çözemedi işi. Rusya çözemedi işi. Hepsi sıkıntıda. Hepsi. Bizden bakın destek istediler. Biz de her yere gönderdik. Madem ki bizde var, göndeririz dedik. Şu an itibariyle yüz doksanı aşkın ülkeden talepler geldi. Ama biz doksanı aşkın ülkeye her türlü bu noktada sağlık ürünlerini gönderdik. Ve burada nazlanmadık. Diğer ülkelerin hiçbirinde böyle bir sistem yok. Amerika'da, Avrupa'da, diğer gelişmiş ülkelerde insanlar ancak yeteri kadar paraları varsa sağlık hizmeti alabiliyor. Yoksa gerçekten çok perişan durumlara düşüyorlar. İster ulusal, ister uluslararası. Hepsine hazır. Niye? Dedik ya, sağlıkta sağlık turizmini hedefliyoruz ve bunu başaracağız.
Muhalefetin şehir hastanesi eleştirilerine de değindi Erdoğan. Bir de duyurusu vardı.
Muhalefetin bizi adeta topa tuttuğu şehir hastanelerinin yüksek kapasiteleri ve güçlü altyapılarıyla ne kadar önemli olduğunu bu süreçte çok daha iyi görüyoruz. Bu hastaneleri, özellikle şehir hastanelerini yapıyoruz. Ama bir yüklenici firma bulursak, yani biz buradaki şehir hastanesine de başlayabiliriz. Benden duyurması, araması da tabii Sağlık Bakanımızdan. O da aramasını yapar. Ama şimdilik artık acil bir ihtiyacımız yok.